Evet dostlar, fazla konuşmak istemiyorum. Görüntüler konuşsun. Gözleriniz ve kulaklarınız bayram etsin. Engin ormanlardan aşıyoruz. Yüce dağlardan geçiyoruz. Ağasar'dan Kadırga Yaylası'na göç ediyoruz. Hey! Şu an bu dağların nasıl bir inlediğini kelek seslerinden bir duysanız dostlar. Hatıralarında bunları yaşayanlar çok iyi bilir bu göç yollarını. Maşallah. Evet dostlar. Göç kültürü bizlerde çok önemli. Hayvanlarımız rahat etsin diye çobanlar sadece koyunlar için değil, inekler için de yaylımlar, yaylalarda, yüksek yerlerde çok daha fazla olduğu için, daha serin olduğu için oralara çıkıyoruz. Yaylacılık yapıyoruz yüzyıllardır. 2 günde toplamda 60 kilometre yol yaptık. Bakar mısınız şuraya?
Koyun gerisinde it gördüğü zaman iti bırakıyor.
Bakar mısınız dostlar? Bu yollardan onlarca yıldır gelip geçiyoruz. Her defasında aynı heyecan, her defasında aynı his, aynı güzellikte. Hiç doyamıyoruz bu görüntülere. Biz devamlı yaşıyoruz dostlar. Sizler de yaşayın diye Bu güzel görüntüleri sizler için çekiyorum, paylaşıyorum.